Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala rasulihil emin. Thumma amma ba'd. Çoraplara, günümüzdeki çoraplara mesh olur mu, olmaz mı? Bununla ilgili bir soru gelmiş. İnşallah ona cevap vereceğim Allah'ın izniyle. Çünkü bu günümüzdeki konularda günümüzde sofilerin çoğunlukla Müslümanlara karşı çıkmış olduğu, bunun mest hükmü almayacağı konusudur. Vallahu a'la ve alem. Delillerin ışığında bakalım bu dedikleri gibi midir? Allah Azze ve Celle hakka isabet ettirendir. Bu konudaki birinci delil alabileceğimiz hadis Ebu Davud rahmetullahi aleyh süneninde, yine İmam Ahmed rahmetullahi süneninde, aynı şekilde de Begavi rahmetullahi Şerh-i Sünnesi'nde zikrediyor. Diyor ki: An Thawban an Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ba'atha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sariyeten فأصابهم البرد لما قدموا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم أمرهم أن يمسحوا على العصائب والتساخين. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir tane seriye gönderdi. Seriye Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geri döndükten sonra onlara soğuk isabet etti. Aşırı bir soğuk isabet etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanına geldikten sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme durumu bildirdiler. Dedi ki amarahum, Resulullah onlara emretti neyi? Bil meshi, neyi meshetmekle neye? Alel asaibi ve tesahin. Asaib yani sarık ve tesahin. Tesahin de çoraplar, hufler hepsi içine girer. Bu konuda İbn-i Esir rahmetullahi aleyhi en-Nihade şöyle diyor. Emmel asaibu hiyel amametu lienne ta'subu ra's. İsabeye gelince o amamedir, yani sarıktır, çünkü onu ördüğü zaman insan başına, onu taktığı zaman başını sıkar. Asıb demek Arapçada sıkmak demek. Ve tesahin diyor. Tesahin kel cevrabi vel hufi ve nahvihima. Çorap ve mesh olabilecek her şeydir. Huf dediğimiz aslında normalde huf meshtir. Hufle çorabın arası farklıdır. Huf biraz daha sert bir yapıdan yapılan bir şeydir. Yani huffe mesh yapılır zaten, onda ittifak vardır. Ama tesahinin ne anlama geldiğinden dolayı, bu ihtilaftan dolayı bazıları tesahin işte sadece huf tesahine girer demişler. Hayır, dediğim gibi İbnül Esir rahmetullahi nihayede tesahin diyor cevrabu ve el hufu ve nahvihima. Yani bunun içerisinde çorap da girer, huf da girer ve ona benzeyen şeyler hepsi girer. Niye? Çünkü diyor ki لِأَنَّ السَّخْنُ كُلُّ مَا يُسْخِنُ بِهِ الْقَدَمِ. Çünkü sahın aslında ısıtmak demek. Ayağın kendisiyle ısındığı her şeye sahın edici denilir. Dolayısıyla çorap da ayağı ısıtıcı bir unsur olduğu için, ayağı ısıtan bir şey olduğu için onu Allah'ın izniyle üzerine meshetme konusunda alabiliriz. Ondan öte yine Yahya el-Bekki rahmetullahi Musannef'te İbn Ömer radıyallahu anh'tan şunu da rivayet ediyor. İbn Ömer radıyallahu anh dedi ki El meshu alel cevrabi kel meshu alel huffeyni. Çoraplara mesh etmek aynı şekilde huffe yani meslerin üzerine meshetmek gibidir. Mes dediğimiz biraz kalın bir yapı. Onu tekrar anlamanız için söylüyorum. Dolayısıyla İbn Ömer radıyallahu anh bu sözü Allah'ın izniyle açık bir delildir zaten. Aynı şekilde sahabeden çorapların üzerine mesheden bir sürü sahabe var. Süfyan es-Sevri rahmetullahi aleyhe şöyle bir soru soruyor. Hel yeculul meshu alel cevrabi muharrak? Kırık, yırtık olan, delik olan çorapın üzerine meshedilir mi? Diyor ki yecuzul meshu alel cevrabil muharraki vel muşakkaki vel murakka'i. Yani ve hel kânet cevrabu sahabeti illa muşakkakaten ve murakka'aten ve muharraka. Diyor ki soru soran Süfyan Sevri'ye yırtık çorapların üzerine mesh yapmak caiz midir? Diyor ki elbette ki yırtık çorapların üzerine mesh etmek caizdir. Ve sahabenin çorapları yırtık, sahabenin yani ensarın ve muhacirin çorapları yırtık, eski işte yakık olmaktan başka bir halde miydi? Yani onlar zaten durumları yoktu maddi olarak. Çorapların çoğu bu durumdaydı. Aynı şekilde şunu da söyleyeyim Allah'ın izniyle. Bu konuda da racih olan çorap ayaktan düşmediği sürece madamet tekunu ala ricl diyor. Ayakta durduğu sürece. Ayakta durduğu sürece onun üzerine meshetmek caizdir. Üzerindeki yırtık büyük de olsa, delik büyük de olsa önemli değil. O yüzden onun üzerine meshetmek caiz olur. Meshin süresine de gelelim Allah'ın izniyle. Meshin süresi ne çoğu kişi yanlış biliyor. Yani çorabı giydiğim andan mesh başlar zannediyor. Bilakis çorabı giydiğin andan değil. Meshi yaptığın andan, meshi yapmaya başladığın andan mesh başlar. Örneğin abdestimi aldım. Abdest aldıktan sonra temiz bir şekilde çorabımı giydim. Öğlenleyin. Akşam namazına doğru tuvalete gittim, ihtiyacımı giderdim ve meshi akşam yaptım. Ertesi gün akşama kadar meshin geçerlidir. Ertesi gün akşama kadar meshin geçerlidir. Yani öğlenden başlamaz. Racih olan cumhurun görüşü budur. Yine Hanbeli'nin rahmetullahi yani Hanbelilerden rahmetullahi aleyhim bu görüşte olanlar dediğimiz gibi Allah'ın izniyle bu günümüzdeki çorapların üzerine mesh yapmak kesinlikle caizdir. Bunu şuradan da anlayabiliriz. El-isabe mesela isabenin üzerine meshetmek zaten ittifakla caizdir. Yani bu sarığın üzerine. Şayet sarık eğer yani şimdi onların itirazları şu yönde. Yani çorap hafiftir. Ayakta durmaz. O yüzden mesh hükmünü almaz. Bilakis eğer sarığın üstüne meshetmek caizse ki Allah'ın izniyle caizdir. Çünkü alel asaib diyor. Yani sarıkların üzerine meshetmeyi de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem izin verdi. Dolayısıyla sarık o kadar ince ki çoraptan daha incedir. Demek ki bu giyilen şeyin ince olmasıyla alakalı değildir Allah'ın izniyle. O halde çorapların üzerine, günümüzdeki çorapların üzerine meshetmek caizdir. Bunun hükmü mesle aynı mıdır? Aynı şekilde aynıdır. Seferi olan için Allah'ın izniyle 3 gün 3 gece ve mukim olan için de 1 gün 1 gecedir. Dediğim gibi bunların da başlama süresi meshi yaptığın andan itibarendir. Çorabı giydiğin andan itibaren değildir. Ve delik olan çoraba da, yırtık olan veya yamalı olan çoraba da meshetmek Süfyan-ı Sevri rahmetullahi aleyhin dediği gibi caizdir. Vallahu a'la ve a'la.